İsmim Mustafa, Taze Dükkan'ın kurucusu ve yöneticisiyim. Taze Dükkan, Türkiye'de sağlıklı beslenme konusunda hassasiyeti olan insanların ihtiyaçlarını karşılamak üzere Türkiye'nin en seçkin üreticileri ve aynı zamanda en seçkin çiftlikleriyle çalışan bir marka. 5 yıldır biz Türkiye'nin her yerinde sağlıklı beslenme hassasiyeti olan insanlara hem mağazalarımızda hem de online mağazamızda bu gıdaları sunuyoruz. Bugün Alova Farm'dayız. Alova Farm, Yalova'nın Altınova bölgesinde orman meyveleri yetiştiren bir çiftlik. Buradan biz her gün, yaz dönemi boyunca her gün taze ahududu, taze yaban mersini, frenk üzümü gibi orman meyvelerini toplayıp Türkiye'nin her yerindeki müşterilerimize özenle kargoluyoruz ve Türkiye'nin her yerinden sürekli memnuniyet mesajları alıyoruz. Alova Farm'la yollarımız bundan birkaç ay önce kesişti ve Alova Farm'ın hem kendi içerisinde kurduğu sistemler ve ilkeler, aynı zamandaki bizim lokasyon olarak yakınlığımız ve lojistik anlamındaki avantajlarından dolayı Alova Farm'ı tercih ettik. İyi tarım sertifikası olması bizim için çok önemliydi. Dolayısıyla içeride ürünler yetiştirilirken kullanılan standartlar, ilaçlama prosedürleri ve ürünün toplanıp hem bizim depomuza hem de müşterilere gitme aşamasındaki teknik bilgi ve uzmanlık bizi çok rahatlattı ve müşterilere ürünün daha taze gitmesini sağladı. Böylelikle ürünlerimizi büyük şehirlere ulaştırırken çok, çok büyük beğeniyle ve herhangi bir müşteri memnuniyetsizliği olmadan ulaştırmanın biz de hem gururunu hem sevincini yaşıyoruz. Alova Farm'la işbirliğimiz bu anlamda devam edecek ve orman meyvelerinin çeşitlendiği bir çiftliğe doğru ilerleyen bir yolculuğu var. Bu yolculuk devam ettiği sürece biz de Alova Farm'la çalışmaya devam edeceğiz. Alova Farm'la yakaladığımız bu başarının Levent Bey'in yeni yatırımı olan çiftliklerde de sürdürmeyi ve bu başarının oralarda da devam edeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla sizin fonlayacağınız yeni çiftlikler Türkiye'deki sağlıklı beslenme hassasiyeti olan onlarca, yüzlerce, binlerce tüketicinin masasına sağlıklı orman meyveleri olarak gitmeye devam edecek desteklerinizle.